Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kırk sekiz beden bir tunik dikeceğim arkadaşlar. Kumaşımı iki kat yaptım. İki kat kestim. Önce ön bedenden başlayacağız. Kumaşımın eni otuz yedi santim. Boyu ise şöyle seksen santim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen tuniğimi kesmeye, çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi kumaşımın üzerinden bir düzeltme çizgisi çekiyorum. on santim ensem için pay veriyorum. Kumaşım viskon, likrasız bir kumaş. Şimdi benim omzum on üç santim. Bir buçuk santimde dikiş payı veriyorum. on dört buçuk omuz yapıyorum. Omuz açım üç buçuk santim. Omuz açımı vererek omuz eğimimi yapıyorum. Bu bedende benim göğüs düşüklüğüm kırk sekiz bedende yirmi dokuz santim arkadaşlar. yirmi dokuzdan göğüs hattını çiziyorum. Arka ve ön uzunluk, yani bel hattım kırk yedi santim. kırk yediyi de işaretliyorum. Hiç mezroyu kaldırmadan basen hattını buluyorum. Basen hattım altmış yedi. Bu çizgileri düz olarak çiziyoruz arkadaşlar. Bel hattı, basen hattı. Tuniğimin boyunu çiziyorum. Tuniğimin boyu seksen santim olacak. seksen santimden kıvırma payıyla beraber boyumuzu çiziyoruz. Benim kumaşım esnemeyen bir kumaş arkadaşlar. O yüzden bolluk vermem gerekecek. Göğüs ölçüsü kırk sekiz bedende yüz on santim arkadaşlar. yüz on bölü dört yapıyoruz. yüz on bölü dört eşittir yirmi yedi buçuk santim. Ee, ben göğüs hattına yani gayet rahat olsun istiyorum. Ee, yirmi yedi buçuk. iki buçuk santim dikiş payı veriyorum. otuz santim. Yani iki buçuk santim bolluk veriyorum. otuz santim. bir buçuk santim de dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Şimdi bizim kırk sekiz bedende kol evimiz ölçüsü nedir arkadaşlar? Kol evi göğüs bölü dörttür arkadaşlar. yirmi yedi buçuk. Cetvelimi şöyle yerleştiriyorum.
Ve yirmi yedi buçuğu bulmaya çalışıyorum. Bakın. Beden hattından tutuyorum. Şu şekilde yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz de yapabiliriz. yirmi sekizi buluyorum şu şekilde ve kol evini çiziyorum arkadaşlar. Evet. Kol evini çizdim. Göğüs hattıyla kol evinin hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Bakın cetvelimizi bu şekilde yerleştiriyoruz ve yan hattımıza tutarak buradan kol evini buluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kol evimiz çıktı. Ben yüz on altı bölü dört yapıyorum. yüz on altı bölü dört eşittir yirmi dokuz geliyor. Şimdi buradan yirmi dokuzu basenden işaretliyoruz. yirmi dokuz. iki santim bolluk veriyorum. bir buçuk santim, iki santim de dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde bu şekilde cetvelimizi şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Cetvelimin ucu basenimi görecek şekilde şöyle yerleştiriyorum. Yan hattımı çiziyorum. Belden biraz indikten sonra çeviriyorum arkadaşlar ve bakın ön bedenimiz çıktı arkadaşlar. Yakayı e, nasıl yapmak isterseniz sıfır yaka, V yaka size kalmış arkadaşlar. Ben şöyle e, ön yakamı ona on açıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ön bedenimiz çıktı. Ön bedenimi kesiyorum. Hatta şöyle aşağıya doğru biraz daha açtım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ön bedenimiz çıktı. Yanda sarkma olmaması için şöyle üç santim yukarıya doğru bir yuvarlaklık vermek istiyorum. Hemen Kesiyorum. Ön bedenimizi kestik. Şimdi arka beden için, arka beden için tek yapacağımız değişiklik üç santim omzu yukarı taşıyoruz. Bakın şöyle üç santim yukarıdan çiziyoruz. Omzu üç santim yukarı taşıyorum. Ensemiz on santimdi. on santimden ensemi çiziyorum. Omzumun bittiği yer üç santim. üç santimden ense düşüklüğünü yapıyorum. Evet. Ensemi üç santim çiziyorum. Ön bedenimi kumaş katını kumaş katına getirdim arkadaşlar. Ön bedenimi kumaşıma yerleştirdim. Omuzdan üç santim çıkma yaptım. Kol evimizi de omzumu ölçüyorum. Omzum dikiş paylarıyla beraber on beş buçuk. on beş buçuğu buradan işaretliyorum hemen. Kol evini çiziyorum. Aynı şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Arka robamızı ölçüyoruz. Gayet güzel. Şimdi enseden başlıyorum kesmeye. Arka ve ön bedenimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi ön e, kol evini ölçüyorum. Ön kol evine göre kolumuzu keseceğiz arkadaşlar. Evet, kolumuz için kumaşımızı katladık arkadaşlar. Kol evim yirmi dokuz geliyor ve e, yirmi dokuz kola yirmi beş santim kumaş katlıyoruz arkadaşlar. yirmi beş santimimizi katladık. Şuradan on iki santim düşüyorum. on iki santimden kolumuzu çiziyoruz. Kısa da değil, altmış iki santim. Şuradan hemen çiziyorum. Manşetimi on altı santim yapıyorum. Ve kol altımızı bu şekilde çiziyoruz. Cetvelimin eğri yeriyle çiziyorum arkadaşlar. Kolumu da pratik bir şekilde hemen çizip kesiyorum. Evet.
Kolumuz da hazır gördüğünüz gibi. Hemen kol ortasına çıtımı atıyorum. Ön için bir tıraşlama yapıyorum. Buraya da ön çıtımı atıyorum. Yakam için verevinden kumaş kesiyorum arkadaşlar biye için yakama. Bakın yakamı biyeyle temizleyeceğim. Kumaşımı şöyle verev yapıyorum. üç santimden biyemi kesiyorum arkadaşlar. Şuradan üç santimden biyemizi keseceğiz. Öncelikle bluzumun omuzlarını dikerek başlıyorum. Evet, şimdi kolları takıyoruz. Kolları her zaman alta koymamız daha iyi arkadaşlar. Yedirecek olduğumuz parça ne zaman alta gelirse daha kolay dikeriz. Ön bedeni, bedenimin ön tarafını üste alıyorum. Ön kolu aşağıya. Kolumu dikmeye başlıyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, kolumuzu bu şekilde dikiyoruz. Bakın kolumuz tam geliyor. Kolumuzu diktik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yanlarını kapatıyorum. Takacağız. Evet arkadaşlar, üç santim verimine kestiğim biyemi tutuyorum. Şöyle ense ortasından birkaç santim, yani bir iki santim ileriden şöyle düz yüzünü düz yüzüne yapıştırarak dikmeye başlıyorum. Bakın. Biyemi yakamın çevresine dikiyorum.
Enseye geldiğimde yine ense ortamın bir iki santim ilerisinde dikişimizi bırakıyoruz. Şimdi bakın biyemizi diktik. Ense ortasından bir iki santim ileride şu şekilde biyemi ölçüyorum. Ense ortasına getirerek ölçüyorum ve buradan biyemizi dikiyoruz. Şöyle tutuyorum, bakıyorum çok hafif bir fazlalık var. Hemen biraz daha dikiyorum. Şimdi burayı kesiyorum. Bu kalan açıklığı tekrar dikiyorum arkadaşlar. Bakın. Dikiş payımızı ikiye açıyoruz. Evet. Şimdi biyemizi taktık arkadaşlar. Bedenimizin önüne küçük küçük çıtlar atacağız. Rahat dönsün diye. Bakın. Dikişi kesmeden dikiş paylarına böyle çıtlar atıyorum. Yakamın çevresine ara ara çıtlarımızı attıktan sonra hemen bunu içine katlayacağız arkadaşlar. Bakın.
Bakın biyemizi içine doğru çevirerek dikiyoruz. Bakın arkadaşlar, biyemiz tertemiz bir şekilde çıkıyor. Bakın arkadaşlar, biyemiz tertemiz bir şekilde dikildi. Bitti. kırk sekiz beden tuniğimiz çok güzel ve şık oldu. Gördüğünüz gibi bakın yakayı biyeyle temizledik. Harika bir tunik oldu arkadaşlar. Siz de bu şekilde tuniklerinizi dikip giyebilirsiniz. Beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.